Arkadaşlar ben Yasin, bugün sizlerle Minecraft Survival'a başlayacağız. Hemen bölümümüzü başlayalım. Evet arkadaşlar, açıldı. Bu arada ilk video biraz hata olabilir. Kusura bakmayın. Hemen ağaç kırmaya başlayalım. Ağaç toplayalım arkadaşlar. Odun. Ee, biraz. Evet, oyunun sesi böyle iyi. Biraz arkadan oyunun sesi olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada oyunda ne yapacağımızı anlatayım. Ee, ilk önce odun toplayıp e, ahşap yapacağız ve ahşaptan da kendimize bir ev yapacağız. Sonra yatak, sonra fırın, çalışma masası, chest, öyle şeyler yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir on tane daha toplayacağız arkadaşlar. Hızlı koş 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 koş. Oğlum bu dünyada da çok şey var. Ee, gül var. E, şunları kıralım şöyle. Kırıl lan. Lan kırıl. Bir on. Şu ağaçtan on iki tane çıksın. Vallahi tamamdır. Evet, on iki tane çıktı lan, tamam. Başka. Sesim biraz kısık çıkabilir arkadaşlar. Eğer çünkü boğazım ağrıyor. Ee, aa, ağaç düşmüş. Şu ağacı da kıralım arkadaşlar. Son ağaç olsun. Şuradan kırıyoruz. Bu arada arkadaşlar kanal hakkında birkaç şey bahsedeyim. Ee, arkadaşlar e, kanala haftada dört video atacağım. dört video gelecek. Ee, ya günleri ise e, şey pazartesi, cuma, cumartesi, pazar diye düşünüyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda inşallah abonemiz çok olursa e, şey yapacağız arkadaşlar. E, ne diyeceğim? Ya şey yapacağız. Ya siz söyleyin. Ee, abonemiz çok olursa kusura bakmayın, biraz unuttum. Şu an iş yaptığımdan. Ee, abonemiz çok olursa her gün video atacağım, haftada her gün. Evet, altmış dört tane verdi arkadaşlar. Birkaç, biraz da çöpe gitti. Evet arkadaşlar, altmış dört tane verdi. Hemen ev yapmaya başlayalım.
Şuraya şöyle. Ev zaten fazla büyük yapmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdilik küçük yapacağız. Bayağı bir bölüm çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar Survival'da. Ee, bir video çektim. Sonra tableti yeniledim arkadaşlar. Video çöpe gitti. Ee, çöpe gitti video arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi evimizi yapmaya devam ediyoruz. Ya çok güzel bir video olmuştu yani, o kadar montaj için falan uğraştım. Çöpe gitti. Ee, yedeklemeyi unuttum mal gibi. Tableti de ee, çöpe gitti işte. Kaç kez dedim bilmiyorum ama çok saçmaladım. Ee, evet hemen oyuna dönelim arkadaşlar. Şuradan şöyle şuraya çıkalım. Üç kat çatı yapmayacağım arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda çatıyı düz yapacağım zaten. Öyle aham şaham falan bir şey yapmayacağım. Evet, böyle ev iyi. Şimdi bir kat daha. Evet, şurası şöyle merdiven gibi olacak artık. Ne yapalım? Evet, şuraya şunu şöyle. Lan hadi ya. Üf. Bu arada arkadaşlar yani şimdi Minecraft oynayan arkadaşlar şimdi hiç survival videoları, bazıları tabii hiç survival videoları izlemeyecek. İzlemiyor zaten. Ee, ben şöyle arkadaşlar birkaç ay öncesine kadar Minecraft oynuyordum ama e, hep Creative'de dolaşıyordum. Ee, Creative lan hep Creative'deydim arkadaşlar. Sonra baktım, önce Minecraft Skyblock izledim. Dedim bu kadar güzel şeyler yapılıyor. Ben de yapayım dedim. Sonra e, arkadaşlar şey oldu. E, Skyblock map'ini indirdim. E, orada e, öğrendim artık. Sonra Survival baktım bu, bu kadar güzel şeyler yapılıyor. Sonra Survival'dan devam ettim. Bayağı iyiydi. Survival videoları izlemeye başladım. Ee, ilk günler falan diye videolar vardı. Onları izledim. Sonra yani video çekeyim dedim. Ben de Survival oynuyorum. Madem video çekeyim dedim. Evet. Kusura bakmayın videoyu durduruyorum ama e, evet. Nerede kalmıştık? Tamam. Ee, e, öyle arkadaşlar dedim ben de oynuyorum. Madem oynuyorum e, videosunu çekeyim dedim. Ee, tabii e, şimdi siz bana amatör falan diyebilirsiniz. Yani ilk daha yeni başladığım için yani çok iyi çekenler var video falan. Ee, iyi, çok yeni başladığım için ben de kendimi geliştireceğime inanıyorum arkadaşlar. Ee, umarım sesim çıkar çok.
Ee, çok kısık konuşuyorum. Şimdi arkadaşlar ee, koyun koyun bulmaya başlayalım. Koyuncuk, koyun, bak koyun. Bir tane var lan orada. Ay iki taneymiş. Lan bir tane daha olsaydı ne olacaktı be? Ne güzel olurdu lan bir tane daha olsaydı. Evet. Burada arı, hadi lan geri nasıl yakalayacağım? Ama bir tane burada varmış. Umarım bu o değildir. Evet. Bir tane aldık. Şimdi geriye kaldı bir iki tane daha almak. Nereden o gri koyun? Gri koyuncuk. Güzel koyuncuk. Şşt, güzel. Koyun. Lan koyun. Üf, koyun. Koyun arıyorum lan. Mal gibi. Hah, bir tane daha var burada. Şunu da şöyle alalım. Oh yeah shit. Bu arada arkadaşlar e, ilerleyen zamanlarda kuzenimle de video çekmeyi düşünüyorum. Evet, iki tane oldu. Hadi bir tane lan gri koyun nereye gitti? Lan gri koyun. Heh, sen buldun gri koyun. Aa, gri koyun, gri koyun. Gel canım buraya. Dirençli gri koyun. Gel. O. Aa canım. Bana bak, tamam tamam. Oy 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 oy, seni siktiler mi oy. Ay ne kadar şirin. Oy oy bala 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 bala. Aman kodum. Ee, hadi lan gel lan dirençli gri koyun. Amına koyayım seni. Evet. Şimdi İnşallah gri ile olur. Daha önce hiç farklı renklerde yünlerle denemedim. İnşallah olur. Şuraya bir şey. Abi şey yapmamışız lan. Crafting table. Hmm, biz malız.
Web. Oğlum ya ana. Bir dakika. Canavarlar da açık. Aman. Job sokayım. Neyse. Bu akşam kaderde varmış beklemek. Bekleyeceğiz artık bu akşam. Mal gibi. Bu arada arkadaşlar ben ananı sikeyim. Has siktir bok. Has siktir. Siktirin. Ananı sikeyim ya. Of. Lan. Ya. Ya siktir ya. Has siktir. Lan evimiz nerede? Ev yok. Ev. Ev. Canım ev. Lan ev yok. Nasıl siktir? Evet arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar. İkinci bölümde evi bularak geliriz artık. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.